Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağım. Yanımda hiç kimse yok. Tek başıma oynayacağım. Tek başıma oynayacağım için like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. O yüzden Colt'la oyuna gireceğim. Kazanırsam abone olacaksınız. Kaybedersem like atacaksınız. Böyle bir şey var. Bakın. Böyle bir şey demez yapmazsanız sizi engellerim abone olmayanlara. Siz de video çekemezsiniz. O yüzden abone olmayı sakın unutmayın. <laughs> Ay arkadaşlar öldüm. Like atın. Ay. Like atınca. Like atınca. Like atacaksınız. Like atacaksınız. Like atacaksınız. Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Biliyorsunuz. Bunda böyle bir şey var. Ama şu gözleri görüyorsunuz ya. Gitarında gözler var. Görmeyenler korkar. Görürseler. Bir de bakın bunda bakın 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 bakın. Şuradaki yıldıza bakın. Kolunda da yıldız var. Bu da korkutucu. Bir de şuna bakın. Poco var bak. Bakın bakın Poco var. Gördünüz mü? Ben gördüm. Poco var. Poco'ya aferin diyoruz. Ay şunu çok istiyorum bakın Colette'yi. Arkadaşlar bakın. Bak bunda da Spike var. Bakın. Gördünüz mü? Gerçekten de Spike var. Bakın. Arkasındaki işarete bakın. Bir de şöyle bir şey göstereyim. Şura bakın. Ve gelin. Şuna bakın. Bir de şuna bakın. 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 Görüyor musunuz? Yüzüne. Zombi Bibi gelecek diyorlar. Geldi bile. Ve videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.